sıfır altıdan herkese esenlikler arkadaşlar. Arkamda Artçı arkadaşımla birlikte Borusan Otomotiv'e gidiyoruz. Esenboğa'ya. F dokuz yüz X R ve R bin iki yüz elli G S motosikletlerin bir testlerini yapacağız. Basit şekilde bir sürüşünü yapacağız. Hani kaç kilometre kullanılacak bilmiyorum. elli mi, yüz mü, iki yüz mü? Ona göre de izlenimlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Mevcutta zaten F sekiz yüz G S kullandığım için F sekiz yüz elli G S almayı düşünmüyorum. Daha önceki F sekiz yüz G S incelememde de söylemiştim. Mevcut yeni çıkan motorla ilgili özellikle titreşim ve yağ eksiltme ile alakalı çokça şikayet var ecnebi forumlarında. Ama tabii Türkiye'de eminim kimsenin motorunda böyle sorunlar yoktur. Çünkü bizim ülkemiz böyle bir ülke. Hani kimse aracındaki, motorundaki falan sorunu söylemiyor. O yüzden buradaki motorlarda da sorun yok diye düşünülüyor. Şimdi gidip F dokuz yüz X R'ı bir inceleyeceğim. Zaten aynı motor bloğu. Alt devirler canlı mı? Üst devirler heyecan verici mi? Gidişi duruşu nasıl? Ona bir bakacağım.
Teşekkürler efendim. Yorduk sizi.
Estağfurullah. Oldu değil mi? İki motoru da değişeceğimiz için iki ayrı plaka yazmışlar. Kolay gelsin. Biraz acayip ileride kavruyor ya. Yani. Evet, dört bin devir üstünde bunun quick shifter'ı gerçekten güzel çalışıyor. Birazdan bir daha deneyeceğim. Yok, quick shifter çok iyi. Yani Blipper'da da bir problem yok. Quick shifter'da da bir problem yok. Gayet iyi. Biraz alçak bu motor. Yani arkadaşlara sordum, buna alçak sele mi kullandınız dedim. Hayır dedi. Ama bu motor alçak yani. Çok net bir şekilde alçak. Hani alçak sele kullanmadılarsa da alçak yani. Bilmiyorum artık. Alçaltma kiti mi var ne? Çünkü ayaklarımı yere koyuyorum, bayağı dizlerim iki büklüm yerde duruyor.
Yani R bin iki yüz elli zaten kendini çoktan ispat etmiş. Herkes tarafından bilinen, sevilen, senelerin R bin iki yüzcülerini kendine hayran bırakmış güzel, yakışıklı bir makina. Arka süspansiyon biraz dangur dungur geldi bana ama herhalde kendime göre bir ayar yapmam gerekiyordur da şu an değil. Şu an alt devir torklarını falan yokluyorum. Yani dediğim gibi iki bin yirmi iki yılında artık yarım milyona ulaşmış, yarım milyonu geçmiş fiyatıyla R bin iki yüz elli zaten bizim hakkında pek yorum yapacağımız bir makine değil. Nice hocalarımız, nice üstadlarımızın da onayını almış, keyifli, kaliteli, sevilen, sayılan bir makina. Aynaları iyi, yeterli. Şöyle dönelim. Benim buradaki esas teste gelme sebebim F dokuz yüz X R. Ama R bin iki yüz elli için şunu söyleyeceğim. Oyuncak gibi, yani bisiklet gibi makine. Hani para leveldir, teleleverdir. Çok eğlenceli, çok keyifli makine. Özellikle birisi şey demişti, abi R bin iki yüz ellilerde arka fren yok diyorlar falan demişti. Yani ne oldu bilmiyorum o makinelerde ama bunda öyle bir şey yok. Az önce bastım. Bayağı ön cama doğru beni itekledi. Radar var ileride.
Quick Shifter gerçekten inanılmaz. Gerçekten çok başarılı. Beğendim. Yani Quick Shifter'ı gerçekten çok beğendim. Makinenin kullanımı çok kolay. R bin iki yüz ellinin. Yani zaten elektronikler size acayip yardımcı oluyor. Ve B M W'nin premium motosiklet sınıfında yer aldığı için de hiç abi yani vites düşürüyorum. En ufak bir tıkırtı gelmedi ya. Premium sınıfta yer aldığı için de donanım olarak dolu. Şimdi F sekiz yüz X R testine başladım. İnternette bir titreşimden bahsediyor. Şimdi özellikle aynaya bakacağız. Titreşim aynada çok belli oluyor çünkü benim motorumda F sekiz yüz G S'te. Bunda da benzer bir titreşim var mı onu bir gözlemlemeye çalışacağım. Var. Çok net. Şu an beş bindeyim ve arka gözükmüyor. Yani F sekiz yüz G S bundan az titriyor. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar bunu. Daha çünkü dört bin beş yüzde bir motor. Yani hani fazla kilometre yapsa daha ne olacak merak ediyorum.
Şöyle bir gazlayalım. Evet, quick shifter kesinlikle üst hızlarda, yani altı bin devir ve üstünde çok sorunsuz, çok rahat geçiyor. Ama rüzgar biraz fazla makinede tabii. Motorda bir titreşim var beş bin devirde başlayan ve bunu ayaklıklarda hissedebiliyorsunuz. Şu anda aynayı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ayna titreşimden arkayı göstermiyor. Yani sadece dört bin beş yüz devirlerde falanım şu anda. Henüz beş bine yeni geliyor motor. Ee, F sekiz yüzde bile buranın oluşabilmesi için bu şekilde altı bin devirleri zorlamam gerekiyor. Yani elimdeki motoru verip aynısının daha titreşimlisini almam ben mesela, öyle söyleyeyim. Hani F yedi yüz elli, F sekiz yüz elli ve F dokuz yüz X R aynı motosiklet bloğunu kullanıyorlar. İçinde bir kısım değişiklikler var. Diğerleri bundan birazcık daha torklu, daha az beygir üretiyor. Bu üst devirlere yönelik olarak tasarlanmış yol makinesi olduğu için. Ama ne olursa olsun yani bu kadar titreşim beklemiyordum açıkçası. Elektronik oyuncağı çok fazla. Yani işte esası gördüğünüz gibi Dynamic veya farklı Dynamic Road gibi bir sürü ayarları var. Hala alışamadığım işte Quick Shifter'ı var. Hem up hem down şekilde çalışıyor. Cruise control, elcik ısıtma, L E D farlar, bol miktarda elektronik oyuncakla geliyor. Frenler Brembo, çok iyi frenleri var. Az önce bir iki kez yavaşlamak durumunda kaldım. Frene bastığınızda abi ben buradayım diyor anında. Ama dediğim gibi yani titreşim konusu can sıkıcı. Hani kendi motorumu satıp da bundan alır mıyım? Almam. Öyle söyleyeyim. Zaten buraya da gelme amacım oydu. Yani bir arkadaşım F yedi yüz elli alıyor. Sen niye R bin iki yüz elli alıyorsun? Bir F sekiz yüz ellilere falan baksana, yeni sıfır motorlara falan dedi. Ben daha önceki F sekiz yüz videomda da söylemiştim. Bunlar Çin'de toplanan makineler ve kesinlikle bana göre değiller. O zaman da yenisine merakım yoktu ama sadece bir denemek istedim, test etmek istedim. Bu da aynı şekilde pek beni mutlu, memnun etmedi arkadaşlar.
Şöyle bir de gazlayalım biraz sonra boşlukta. Sele çok rahatsız. Gerçekten çok rahatsız. Şeyden de olabilir yani bu motosikleti gelen herkes test edebilsin diye buna alçak sele takmış olabilirler. O da konforsuz oluyor tabii. Sünger azaltıldığı için. Makine yürüyor. Onda hiçbir problem yok ama şu anda altı bin devirde ellere vuran bir titreşim var arkadaşlar. Ön süspansiyonda ayar olmayışı sebebiyle de ön süspansiyonu yumuşatamadığımız için de önde de bir tepme mevcut. Can sıkıcı bir tepme mevcut üstelik. Yani bu sınıfta bu arkadaşın rakipleri kimler? Çift silindir ve dokuz yüz C C çapında hacminde bir motora sahip. Multistrada dokuz yüz olabilir. Çift silindirde. Eski Afrika olabilir. Yenisi bin yüzlük olanı çok adil bir kıyas olmaz. Yani Tracer yedi yüz olmaz. Altta kalıyor. Tracer dokuz yüz olmaz. Tracer dokuz yüz mekanik olarak motosikletin bloğu bunun içinden geçer. C P üç blok. Özellikle yeni Tracer dokuz G T dolu bir makine mümkün olduğu kadar. İşte arkada elektronik süspansiyon, efendim up down çalışan quick shifter, işte T F T ekranı, cruise kontrolü, elcik ısıtması, çekiş kontrolü, sürüş modlarıyla hani Tracer dokuz yüz bundan benim gözümde üstün bir motor. Hani B M W kalitesi bu motosiklette olmamış. Yani ben B M W'ye bu makineyi yakıştıramadım, öyle söyleyeyim. Kullandığım F sekiz yüz on yaşında halen her gören dönüp bir daha bakıyor. İşte abi motorun çok iyiymiş, çok temizmiş, çok güzelmiş falan diye defalarca iltifat alan bir makine. Bu görünüş olarak çok iyi. Az önce R bin iki yüz elli kullanırken arkadan geliyor, farlar marlar inanılmaz. Yani öyle bir geliyor ki arkadan böyle arı gibi, sinek gibi farları var. Aydınlatmasına da hiç şüphem yok. Başarılıdır. L E D sinyalleri olsun.
Yok yani mesela quick shifter falan acayip düzgün çalışıyor. İnternette sövüyorlardı. Muhtemelen söven arkadaşlar herhalde dört bin devirde falan pat pat basmaya çalıştılar hemen. Yani öyle değil ama şöyle altı bin devirlerde, yedi bin devirlerde basarsanız oldukça keyif verici bir quick shifter'ı var. Ben beğendim. Aynaları biraz dar. Yani şu ayna sapının bir tık uzun olması lazım. Buradan istediğiniz kadar ayarlayın. Bu eski Tracer dokuz yüzde de böyleydi. Sonra en son çıkan kasasında işte iki bin on sekiz, on dokuz, yirmilerde bu ayna sapını galiba bir buçuk iki santim uzatmışlardı. O zaman görüş çok rahatlamıştı. Bu da aynı şekilde buna böyle bir belki iki üç santim ayna genişletme takılırsa aynalar düzgünce çalışmaya başlar ama şu anda kesinlikle yeterli değil. R bin iki yüz elli ikiler öyle değil. on ikiler bayağı düzgün gösteriyorlardı. Yani egzoz sesi böyle bir dediğim gibi Ducati'ye benziyor böyle. Bende Scrambler Icon vardı mesela. O da böyle çalışıyordu. Quick Shifter rahat çalışıyor. Ben beğendim. Ama onun haricinde geri kalan kısımlarla ilgili eleştirilerimi yaptım. Kesinlikle sele rahat değil. Aynalar iyi göstermiyor. Motorda acayip bir titreşim var. Yani anlamsız bir titreşim var. Henüz dört bin devirde başlayıp depoda bacaklarınızla sıkarken, gidonda ellerinizde, botlarınızda, ayak peglerinde titreşim var arkadaşlar. Yani hiç mantıklı değil. B M W'ye yakıştıramadığım bir motor oldu bu. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Götürüp motorları teslim ederim. Sonra da işimize gücümüze bakalım. Eyvallah. Evet, Borusan Otomotiv'den çıktım. Daha doğrusu çıktık. F dokuz yüz X R ve R bin iki yüz elli G S sürüşlerini yaptık bugün. Çok uzun olmadı. Yaklaşık bir elli kilometre falan sürdük muhtemelen. Fena değildi. Yani sürüş rotamız fena değildi ama tabii ki Tuareg altı yüz altmışta olduğu gibi falan çok böyle kapsamlı bir inceleme beklemeyin.
R bin iki yüz elliye diyecek hiçbir kelamımız, lafımız yok. Zaten premium bir marka, premium bir motosiklet. Ancak F dokuz yüz X R maalesef olmamış. Özellikle dört bin devirde başlayan rahatsız edici bir titreşim var. Titreşim sadece aynalarla kısıtlı kalsa belki atıyorum aynanın altına bir kauçuk takozu vesaire yerleştirilip belki kurtarılabilirdi ama elcikler de gidon boyunca dizlerinizle depoyu sıktığınızda ve ayağınızı bastığınız peglerin hepsinde titreşim var. Bu da gerçekten rahatsız edici bir titreşim. Bakın şu anda yaklaşık olarak dört bin beş yüz devirde ilerliyorum ve ayna cam gibi gösteriyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Devrimi biraz arttırıyorum. beş binlere geldim. Aynada yeni yeni titreşimler başladı. Şimdi bu on yaşında ve arazi için üretilmiş. Üzerinde dişli arazi lastikleri bulunan yirmi bir inç ön, on yedi inç arka lastikli bir makina. F dokuz yüz X R ise üstte tamamen asfalt lastikleri bulunan on yedi on yedi ön arka jant ölçüsüne sahip kısa süspansiyonlu nispeten bir makina ve inanılmaz titreşimleri var arkadaşlar. Yani haz edecek bir durum yok bu motordan benim için. O yüzden kesinlikle F yedi yüz elli, F sekiz yüz elli ve F dokuz yüz X R'ı kafamdan sildim. Bu makineleri almayı düşünmem yani, açık söyleyeyim. Hiç keyif verici bir durum değil çünkü. Benim incelemelerim bugünlük bu kadardı. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Eğer videoları beğendiyseniz alt taraftan beğen butonuna basmayı, videoların devamı için bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı, dilerseniz katıl butonuna basmayı ve beni Instagram'dan sıfır altı motovlog hesabından takip etmeyi lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese esenlikler. Hoşça kalın.